Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tane YouTube videosuyla karşınızdayım. Kusura bakmayın arkadaşlar, şimdiden bir açıklama yapayım. 3 gündür video atamıyorum bazı sebeplerden dolayı. Bundan sonra sabit bir şekilde sabah ve akşam olarak sınırsız videoyla burada olacağız. Bilginiz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden bol keyifler, bol seyirler arkadaşlar. Şimdi hemen geleyim şöyle. TDV güven. Ama çerçevemizi falan bir çıkaralım bir saniye. Zaten profilimiz falan da gizli. Şunu şöyle yaptık. Ünvanımızı da çıkardıktan sonra okeyiz. Ünvana ne koyalım? Eşsiz başarımızı koyalım. Bu yüklük. Bir dakika bakayım şöyle. Gel bakayım, burası tamam. Bir de RP'mizi kapatacağız. RP'yi de kapattıktan sonra hazırız. Seferi Tekin. Ama tanıdık geldi ama neyse.
Sen benim öyle insanlara çıkma teklif edeceğimi mi düşünüyorsun? Kusura bakma, ben öyle insanlara çıkma teklifini kabul etmem. Ama siz ediyorsanız ben hiçbir şey demiyorum size, tamam mı? Ne boku yiyorsanız yiyin amına koyayım.
Bunlar ne diyor?
İstersen
Bunlar ne diyor da birbirine çıkma teklif etmişler herhalde. TDV güven. Şöyle güvenle başlayalım. Bakalım ekmek çıkacak mı?
O binadan o binaya atladım, oradan da adam çıktı.
Güven bize emoji yapmayacak. Şuradan şöyle çıkalım. Yek Kürt Bey. Kurt Bey mi?
Abi,
Pay çıkar kendine.
Bozkurt. Rose.
Hiç kaçırır mıyım ya?
Güzel. Şöyle başlayalım. Selamun aleyküm.
abi bu heyjack abi ben bir yerden tanıyor gibiyim.
İşte Jack emoji ile lobiye girenlerden nefret ediyorum kanka.
Ne dedi o? Dediğini anlamadım ama neyse. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Ama ondan önce bir saniye bir işim var arkadaşlar. Şunu şöyle yaptıktan sonra okey. Bakalım başka Emre'yi gördüm. Eşsiz başarı.
Hmm.
Burası da direkt attı. Yeni bir tane isim lazım bize. Line.
Aha.
Hey Jack.
Buradan ekmek çıkacak mı acaba? Baksa.
Ya bu şey için gelmiş ya. At bunu gitsin ya. Oyun oynamaya gelmiyor bunlar.
Niye öyle diyorsun kanka? Adam bana emoji yapıyordu, ne güzel. Duygu'yu gördüm orada. Şöyle girelim bakalım. Duygu ablamız emoji yapacak mı bize? Devam edeyim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kız herkesi topladı sonra çıktı gitti be. Reva marka.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
JDM marka mı?
Benim amına koyayım ya.
Yaptığınız büyük ayıp bu arada.
JDM marka mı? Marka
heyjack geldi lan. Vay bizim çocuk geldi.
Söylesene yarra.
Dur bakayım.
Tamam oğlum, deli deli hareketler. Jack, deli deli hareketler yapma. Tamam sakin ol. Ben de atlarım sana. Sen bana atlarsın, ben de sana atlarım.
Dur bakayım.
Dur ya. Adnan abinin arkadaşı oğlum mu?
Ha bizden mi? Oradan hocam. Sakin ol bak, sakin ol.
Dur bakayım emoji yapacak mı? Bizim Adnan deva olması lazım.
Tanıyor musun çocuğu ya?
Ay.
Dragon'a bak, Dragon Allah.
Bak hepsi birer tane emoji yapıyor.
Daha deminki tavuk nereye gitti lan?
Jack videoda mısın?
Baksana deli deli hareketler yapıyor.
Videoda herhalde ama.
Hadi ekmek çıkartsınlar bana. Çıkartacaklar mı?
Bu orijinal değil herhalde birader ya.
Orijin galiba ya. Bakayım. Olmayabilir.
Adnan abinin arkadaşı diyorum. Emin abi de tanıyor bunu amına.
Şöyle devam edeyim.
Değil mi lan Ali Osman? Emin abi buna 8K gönderdi falan filan bir şeyler dedi.
Emoji de yapmıyorlar.
Tamam birader.
Şair ne anlatmak istedi burada?
Ananı yurdunu karını kızının amını sikeyim.
Bak işte orospu çocuğu.
Komik misin sen?
Şuradan bir çıkalım, küfür etmeye başladılar. Ben hazır.
Eğlence parkında.
Bakayım buradan emoji çıkar mı bize?
Kanka ne yapıyorsun ya?
Selamun aleyküm.
Hoş geldin kanka.
Ya Jack. Gösteri yapmaya mı geldin orospu evladı gece gece?
Hayır, küfür etme lan.
Kanka sen yapsana gösteri, seni izleyelim.
Yok kanka yok.
Ben senin gibi meraklı değilim amına koyayım böyle eşşoğlu eşek işlere.
Şey diyeceğim, sen kaç yaşındasın?
20.
20 yaşındasın da kanka neden bu kadar saygısız terbiyesizsin?
Ben saygı terbiye öğrenmedim. Öğrenmeyi de düşünmüyorum.
Neden?
Başka sorun var mı?
Ne bileyim, ailene söyle kanka da sana terbiye versin biraz.
Yok.
Kardeşim seviyorum seni,
saygı terbiye öğrenecek değilim bu yaştan sonra. Özellikle de senden.
Ya yapacak bir şey yok.
Cano ben sana terbiye vermem zaten. Terbiyeyi ailenden alırsın.
Terbiye çorbada olur amına koyayım, ne diyorsun ya?
Aynen. Terbiyeli tavuksun sen de değil mi?
Hı? İstersen şehriye çorbası da olabilirsin ama
Eşşoğlu eşek ya.
Kankam kendin
derken kanka senden çok güzel bir mantar çorbası olur, hem de kültür mantarı gibi olur. Top top.
Senin sesin niye yankılı geliyor? Klozetin oradan mı? Tuvaletten mi konuşuyorsun amına koyayım ya?
Ya kanka klozetten konuşmuyorum da senin bağlantın koptu şu anda. Herhalde bir internetin gitti. Bir internet al kendine.
Sen bir kimin konuştuğunu önce dikkat et amına koyayım.
o konuşmuyor.
Bir oyunu takip et. Gözünün bebeğini sikmeyeyim şimdi.
Niye dikkat edeyim ki? Ne kadar umurumdasınız ki? Masadan eksiliyor birer birer dostlar. Hazar'ın da bağlantı gitti.
Ya bu Hey Klan'ın lideri değil mi bu?
Yok kanka ben buradayım ya.
Harbi bot amına koyayım ya.
Ya
Yapacak bir şey yok. Kanka işi yoktan sen kadar saygısız değiliz.
Senin bu klanından 5 ambar giren botlar var.
Hı,
Mermi atamıyor.
evet.
<laughs> ne alaka?
Sen nereden biliyorsun o mermi atamayanları?
Karşıma gelince vuramıyorlar çünkü.
Karşına gelince vuramıyorlar.
Aynen.
Şaşırtıyorsun beni. Rayko.
Hı hı.
Kanka küpede takıyor musun?
Takıyorum.
Piercing takıyor musun kaşına?
Modern modern
Ya
Kaşına da piercing takıyor musun?
modern modern topum ben. Yok, kaşımda iki tane çizik var.
Neyim ben dedin?
Modern topum. Sen laf sokmadan ben kendim söyleyeyim de.
Eyvallah eyvallah kanka.
Hiçbir lafa alınmıyorum abisi.
Şey diyeceğim. Şu an kayıttayım da YouTube atmam herhangi bir sakınca yaratmaz değil mi?
benim açımdan bir sakıncası yok kanka, sıkıntı yok yani. Rayka'ya sor, bana sorma.
Tamam kanka.
<laughs> Ben izlerim kanka ya, canın sıkılırsa.
Tamam canım. Raykom öpüyorum seni. Var mı bir isteğin?
Cansın.
Yok.
Sen öpülmeyi falan çok seversin.
Ayağını denk al.
Bilerek atmadım lobiden.
Hani modernsin ya.
Tam eşşoğlu eşek ya.
Ha, giderken bir çıkış yap o zaman da hadi. Sıkıntı olmaz.
Gide bana bari YouTube hesabını ver de izleyeyim kendimi.
İzlersin canım. Hiç merak etme. Öpüyorum seni.
Ver hesabını.
Bak zaten kanka şöyle bir şey var.
Hesabını ver izleyeceğim ya. Nereye vermeden?
TikTok'tan tanıyorsun sanırım. Bol bol keşfetine çıkıyorum.
Seni mi?
Hı hı.
Kanka ben YouTube'dan izliyorum ya.
Yo, ben hayatsız gibi
TikTok sevmiyorum biliyor musun?
Tamam TikTok'tan da izlersin, oradan da izlersin kanka.
PUBG videoları izlemiyorum TikTok'ta o yüzden.
Sıkıntı yok yani tamam. Ve şöyle bir şey diyeceğim kanka. Hasetlik yapma, çekememezlik yapma.
Ya sen böyle
Olur mu?
çekemezlik değil bak şimdi.
Jack seninle alakası yok kanka. Bu Koray böyle. Herkese karşı böyle. Kusura bakma. <laughs>
O zaman kanka bunun hani
Yani benim
Seninle alakası yok.
20 yaşında ya.
olduğum lobiye gelip de böyle dinle beni dinle beni dinle.
20'lik dişleri falan daha yeni yeni çıkıyor. Büyük ihtimal sivilceleri yeni yeni patlıyor arkadaşın. Arkadaşın zaten profil fotoğrafına baktım. Anlayışla karşılıyorum yani hiç merak etme kanka ergen olduğunu.
<laughs> Profildeki ben değilim ki amına.
Neden kendi fake fotoğrafını mı koyuyorsun?
Ha, çaldım ben.
Hmm. Vallahi bilmiyorum artık kanka, profildeki kimse. Hadi Allah'a emanetsiniz, görüşürüz.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Hesabını ver, hesabını iz.
<laughs> Ya kıyamam gerçekten, şu Z kuşağı çok farklı bir kuşak ama. Şelbe gel bakayım. O da gelmedi. Başka bakalım destansı gösteriş var mı arkadaşlar? Hemen bir saniye. Şöyle hızlıca kaldığımız yerden devam edelim. Yekta.
Yo yo hayır sakın.
Direkt dansı yapan bir palyaço olacak orada.
Buradan ekmek çıkar mı bize?
Hocaları da imandan çıkartmayın.
Adam takımdan attı lan bizi. Aleykümselam. İsmini okuyamadım arkadaşım. Şöyle bir gidelim bakalım.
Hayır
Etme tatlım.
Jack. Ne yapıyor?
Jack.
Yanlış emoji yaptım ya.
Jack şimdi Emoji yapmaya geldi ha. Yap bakalım. Jack seni bir tokatlasın da gör amına koyayım.
Gel bakayım.
Salak Jack yapma.
Biliyorum oğlum, tanıyorum lan, bilerek yapıyorum.
Dur bakayım. Kanka başladıysan devamını getir o zaman, bırakma.
Oğlum,
Selamun aleyküm bu arada tekrar.
Abi emoji kapıştırıyorum ben.
Aleykümselam.
Abi emoji bu. Allah benim emoji
Jack TikTok'a mı atacaksın bizi? Hadi TikTok'a at bizi.
TikTok mu atayım kanka yoksa YouTube mu atayım?
Paylaş paylaş.
Evet.
Paylaş
Paylaş. Alem yiğit kürsün amına koyayım.
Alemi yiğit mi görsün kanka?
Jack bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim kanka.
300, bu 300 destansılı mı bu?
Vallahi bilmiyorum kanka, ben arkadaşın ismini okuyamıyorum. Sadece dansı okuyabiliyorum. Tamam mı? Dansın emojisi bitene kadar emoji yapacağız. Başla kanka.
Lan oğlum onda bir şey yok lan. <laughs> Bir şey yok.
Ya hesap boş lan, boş. Bir şey yok bunda.
Bayağı boş yani abi.
Bayağı boş mu?
Lan boş lan
Bence de bayağı boş.
Bu boş oğlum, boş hesap bu.
burada Soysa küfür edermiş gibi boş hesap diyorsun yani. Ayıptır, günahtır, adama küfür etsen daha iyi.
Vallahi boş lan Jack, boş lan. Bu hesap taze hesap hatta.
Abi boş hesapsa bana güzel bir hesap verir misiniz ya? Belli zaten.
Jack abine söyle oğlum, Jack abi 300 destansıyla geziyor.
Adam çok güzel söyledi. Boş hesapsa bana versene dedi.
Jack,
Versene adamın hesabı.
Jack sen beyip mi çektin dayını?
Nasıl?
Bape, aha adam bape giyiyor.
Nasıl kanka?
Ulan Var ya, Jack, var ya baba yaptığın ayıp bir şey ya. Bizim lobide beyip çekmek nedir ya? Vallahi. Baba.
Bape'i seviyorsunuz o zaman, anlaşıldı.
Jack sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kanka.
Yarın bir tane hesapla seni kapıştırsam alabilecek misin?
Kimle kanka?
650 destansıdan fazlası ve 700'e doğru çıkıyor. Çift değil ama. Ya çift de herhalde. Bazıları çift işte. Kaç tane falan var bilmiyorum.
Bunu diyen etme tatlım değil mi?
Ama hesap çok sağlam bir hesap. Ne?
Etme tatlım.
He ben.
Tamam kanka, sana arkadaşlık isteği gönderdim. Yarın bana ulaş.
Yarın bir kapıştırsak olmaz mı? Bir TikTok'a atarsın bizi ya.
Olur olur kanka, sıkıntı yok.
Abi boş hesap diyorsun da abi. Benim hesaba baksana be Allah için.
Lan oğlum hesap boş iş lan. Oğlum oyunu bu adam bak şimdi sana ne diyeyim bak hey Jack desin. Bana Jack kanka senin ismin ne bu arada?
Benim mi?
Hamza kanka.
Senin ismini bilmiyorum. Ne?
Hamza.
Kusura bakma duyamadım. Hamza. Memnun oldum ben de Yusuf. Bak Jack'in elindeki hesap 300-400 destansı ama Jack'in yaptığı şey ne?
Ben de memnun oldum.
Emoji kapıştırıyor. Sen bu oyunu emoji için mi oynuyorsun? Şey için mi oynuyorsun? Ne için oynuyorsa ona göre hesap al.
Abi oyunu oynamıyorum bilerek.
E tam oyunu oynamıyorsan niye hesap istiyorsun oğlum? Jack'in para kazandığı şey emoji VS'si. Yani oradan şey yapıyor. Bir gelir elde etmeye çalışıyor. Anladın mı? Adamın şeyi bu.
Kanka bir şey söyleyeyim
Adam
Abi boş hesap dedi
mi?
fazla tutmuyor lan.
ya abi.
Etme tatlım. Kanka kaç yaşındasın sen?
He. Ben 25 yaşındayım.
Vallahi kral bir şey söyleyeyim mi?
Oo,
Harbi helal olsun sana. O kadar görüş açın veyahut da bakış açın güzel ki. Cidden şu PUBG'deki kanka insanları cımbızla ayırsan sen denk gelirsin orada.
doğru diyor.
Onu söyleyeyim sana.
Eyvallah kral teşekkür ederim söylediğin şeyler için.
Ben kaçıyorum kankam.
Oğlum hazır hazır adamımızı bulduk. Bak bir şey diyeyim mi? Hazır adamımızı bulduk.
Ne istiyorsun?
Gel bir destansı bulalım lobiye.
He.
Sen kaydı başlat amına koyayım.
Adamdan prim mi kasacaksın oğlum? Bir git işine bak ya.
Sonra Jack'i çağır. Lan yok primden değil oğlum.
Ya bir işine bak. Şey, Hamza boş ver.
Lan bir sus.
Kanka ben kaçıyorum.
Ne söyle.
Kayıttayım şimdi, Allah'a
Dikkat et kankam.
Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.
emanetsiniz.
Tamamdır
Allah emanet
Eyvallah
Allah'a emanet ol.
çek.
kankam.
Dikkat et. Benim bu sözleri çektiysen TikTok atsana ya sana zahmet.
Allah.
Çektim çektim kanka. YouTube'dan izlersin artık.
Evet tamamdır o zaman.
Hadi Allah'a emanet.
Ya tamamdır. Hadi Allah'a emanet.
Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Akça.
Buradan kalıcı bir düşman oynuyormuş. Ananın bacını sikeyim.
Akça da benden ya. Akça da takılıyor ben gibi.
Az kaldı var ya gidip yokluktan yani insan yokluğundan gidip şey yapacağım. Eyşan'a yazacağım ya.
Yaz abi yokluk var ne alaka?
Ne diyeceğim?
Normal yaz.
Oğlum insan yokluğundan.
Ne?
Oğlum kardeşim sen yemedin içmedin insanlara hediye mi attın? Adamın hediye puanı kaç biliyor musun ya senin?
Oha.
27 olmuş. Aman koyayım.
Sen ne ara oraya baktın be?
Kimin atmış?
Kanka şey diyeceğim, sen ne ara oraya baktın be?
Adamın heyjack yazıyor ya. Ne bileyim dayı zaten direkt profiline girince her şey öyle gözüküyor ya.
<laughs> Vallahi helal olsun kanka, ben kaçıyorum, Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz Allah'a emanet.
Ne bileyim.
Şöyle kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edelim bakalım. Başka destansı gösterişimiz var mı? Naksu.
Yok. Sonra çek kankam. TikTok videosu çekeceksen çık. Çık çık.
Kanka niye öyle dedin? Ayıp değil mi?
Oha emojileri var. Oha oha oha.
Savaş yavaş, mikrofonun patlıyor kanka.
Hayır Jack, ondan değil.
Kanka böyle dememiz mi gerekiyordu?
Güzel kardeşim. Hani TikTok videosu çektiğini biliyorum. Ondan dedim.
He. Vallahi teşekkür ederim kanka de. Seninle bir emoji kapışmamız vardı bence. Bak savaşta güzel tepki verir bence.
Ay yok yok. Yok.
Değil mi Savaş?
Aynen aynen veririm. Oha oha destansı oha.
Bak Savaş. Bak ne güzel işte. Hadi başlayalım Nakso.
Yok ki. Vallahi yok.
Olduğu kadar olmadığı kadar kanka.
Zaten bir bu. Hayır. Şey kardeşim bir bu ismiyle ünlü olmadı kaldıydı. Bunu da sen ünlü et.
Yok artık var ya kendimi TikTok'tan görmekten bıktım yani. O kadar söylüyorum.
Tamam hadi bir şey olmaz kanka. Bir kere de benden gör.
Yok yok vallahi yok.
Tamam tamam şey Diloş Diloş kız Diloş.
Uzatmayalım. <laughs> Hı.
Girsene bir şeye kapışmaya gir.
Savaş biraz gaz versene.
Ben buradan deli tezahürat yapacağım.
Ya bak hesap ya bu saatte kimse yok ki başkalarını çekerdim. Ama yok şu an.
Peki neyse. Benim kalbim kırıldı, ben gidiyorum buralardan. Allah'a emanetsiniz.
Kanka 300 destansıyı bir taksana bir.
Kalbim kırıldı.
Efendim Savaş?
300 destansıyı taksana bir.
Takayım kanka.
<laughs>
Ay yavrum amına koyayım bir şekli var ya.
Savaş tepki vermen lazım.
Savaş biraz tepki ver.
Oha oha. Oha.
Bir şey söyleyeyim mi kanka? Düşünsene karşı komşudan sana bir kaşık geliyor camdan böyle taş sopa.
Jake abi, Jake abi, Royal Patal abi, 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 abi,
Lan yeter.
abi, abi, Royal Patal abi.
Ya, ya Savaş yapma gözünü seveyim. Neyse kanka şey diyeceğim. TikTok değil de YouTube videosu. YouTube atsam bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok olmaz, istiyorsan az daha bağırayım. Bak.
Ay canımsın kanka. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Papaz, papaz hesap buldun mu?
Kaçtım ben, görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Papaz Jack.
Bak, bak bir sen beni ilk arada sırada çevir, ben seni deli dehşet izlenme sağlarım.
Efendim?
Var ya,
Savaş sana arkadaş iste.
Sabaha kadar
Dur kanka seni arkadaş ekleyeceğim ben.
<laughs> seni sabaha kadar izlerler, sabaha kadar.
Kanka ekledim seni, hadi kaçtım ben, görüşürüz. Allah'a emanetsiniz tekrardan.
Vallahi görüşürüz dostum.
<coughs> Ya emoji <clears throat> chat emoji kapışmaktan ziyade şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok eğlenceli dakikalar geçiyor. Gırgır şamata goy goy. Yani güzel bence. Hem güzel tepkiler de var. Küfreden arkadaşlar da var. Bir şey olmaz diyelim şöyle. Devam edelim bakayım. Mavi bere.
Şöyle başlayalım. Şunu da yapayım, belki emoji yapar. Atacak herhalde odadan, bir hazırlık sesi duydum orada. Hazırlık hissettim. Yekta'ya gitmiştik. Bak bir ulti.
Sonradan denk gelmişti.
Bakayım şöyle başlayalım.
Ben şey için
Ya bu tanıdık geldi de bir yerden bu da. Nereden acaba?
Jack.
Adı bana bir yerde tanıdık geldi bu arada.
Bakayım emoji yapacak mı? Yok, buradan da emoji çıkmadı. Ben Hazar'a gitmiş miydik? Bir tekrar gideyim mi?
Tutuyorum ya dayı.
Buraya gelmiştik bunlar. Ergenler. Gio patron.
Lavinia geldi. Ses var mı Lavinia?
Bak sen dur bakayım. Seri katili bulamadım, buradaymış.
Amına koyayım, korkuyorum ya. Hey Jack geldi. Ben bunu tanıyorum ya.
Önüne gelene yaşıyorsun amına koyayım. Orospu.
Ya ne yapayım abi?
Ben devam edeyim bakayım.
Ya bak bana emoji yapma. Bana emoji yapma.
Ya amına koyayım ha.
Şöyle devam edeyim. Gio'nun
Sen mi attın adamın yanındakini?
kaskın altındaki
Ee,
Ha, tamam.
bıyığa bakar mısınız bir arkadaşlar?
Oğlum bende emoji yok amına koyayım. Görmüyor musun? Buzun bile 4 seviye. Yarram gelip emoji yapıyorum burada.
Şunu şöyle yapayım da. Atsın bizi lobiden.
Gele gele gitti geldi benim odama geldi bu da. Bunu TikTok'ta gördüm geçen amına koyayım. Dostum
Şuradan şöyle çıkalım. Evet, kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edelim. Hazarlara gitmiştik. Başka Ruh Batman. Takım dolu dedi. Ozan.
yok yok.
Bence Ozan'la büyük ihtimal kapışırız. Bakayım emoji yapacak mı? Derken takımdan atıldık. Aleykümselam. Notorious ismini okuyamadım. Neyse gel bakayım.
Hey Jack.
Bak sen. Nerede o sağ komutanı? Şöyle devam edelim. Kedi mi sevdi o? Ben de şunu yapayım o zaman. Şöyle devam. Vampiri de yapalım.
Ben başlayayım mı artık? Ben başlayayım artık kanka sana. Gel kanka şöyle. Şöyle biraz daha uzun emoji olsa zırh iksiri gösterebileceğimiz daha güzel olur da derken adam takımdan attı bizi, geçmiş olsun. Şöyle gel bakayım, başka destansı gösterişimiz var mı? Yekta'ya gitmiştik. Saldım Endo. Seri katile başlangıcımızı yapalım. Derken burası da direkt patates. Niye direkt atıyorlar onu anlamıyorum ya. Bal Meryem. Meryem ablamızdan ne de ekmek çıkmayacak. Var Snaksu. Az önce gitmiştik. Emre'leri atıyor zaten. Ayaz.
Ya bu uçuyor. Aha.
Yaparsa Ayaz yapar.
Buna şey yapma, emoji yapma. Ben bunu tanıyorum. <laughs> Buna emoji yapma. Adam 600 destansı var. Reis seni takip ediyorum. Tanıyorum seni.
Biz oyuncu arıyoruz. Oynayacak kişi arıyoruz.
Bak sen, tamam, emojiye başladı. Güzel. Devam etti.
Ama patlatmadan gitme ya. Jack.
Güzel.
Selamünaleyküm. Ece,
Aleykümselam.
Aleykümselam.
sen YouTuber değil misin?
Devam edeyim bakayım.
Ece abi YouTuber değil mi?
Bak sen devam.
Ben senin videonu
Aha.
O yok bende.
izliyorum abi.
Sonra ne yapalım?
Yapraklı.
Ece'nin videosunu hep izliyorum.
Derken adam takımdan attı. Ne güzel devam ediyorduk. Ayıp oldu ama kanka. Şer kurdu. Oy, bak buradan bize ekmek çıkar büyük ihtimal.
Şanlıurfa? Ey ya heymi de dünya Türkan ya.
Şanlı.
Diyorum ki ya de dünya Türkanım.
Jack, sesim geliyor mu Jack? O Türk anneni yerden yere vurayım. Amına kodumun evladı. Siktir git lan burada.
Dur bakayım.
Git başka git anneni getir de annenle kapışalım emoji. Amına kodumun oğlu sen. Vallahi
Kanka
Dört, dört,
sikerim o bacını. Bacına balgam atar sikerim Jack.
öncelikle selamünaleyküm. Tek bir şey soracağım.
Kes devletini milletini şehidini sikerim. Kes sen amına kodumun oğlu. Yallah siktir git amına kodumun evladı.
Abi sen gerçek seyirci misin?
Yallah sikerim o bacını.
Abi sen
Tek bir şey söyleyeceğim.
Amına kodumun oğlu sen.
abi sen
Bak.
Ananı götünden sikerim lan amına kodumun evladı.
Tek bir şey söyleyeceğim. Sana çok fena
Çoluk çocuğun
abi sen gerçek.
saplamışım.
anasını götünden sikerim. Babanın tek kafasına yarrağımı vurduğum gibi ortadan ikiye bölerim.
Sen burada zıngır zıngır ağlıyorsun ya.
Amına kodumun oğlu. Kes sen ananı götünden sikerim bak.
Şu an böyle yapmam benim çok hoşuma gidiyor, biliyor musun?
Al yıldızı bayrağını beyaza boyarım.
Şu an böyle yapmam benim o kadar hoşuma gidiyor kanka, biliyor musun? Sen hani zıngır zıngır ağlıyorsun ya şu an. Beni görünce için titredi ya böyle.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana? Derken takımdan attı. Gariban ya. Yemin ederim gariban. Gerçekten gariban. Şöyle devam edeyim bakayım. Vay aslan.
Yarra.
Burası niye direkt takımdan attı lan bizi? Bakalım başka var mı? Bakalım başka var mı? Bakalım başka var mı? Baran. İlhan marka.
109.
Kanka ben buraya az önce gelmiştim değil mi?
17 12. Jack geldi.
Öpüyorum sizi, görüşürüz.
Aynen. Aynen hocam, görüşürüz.
Sana dur dur.
Şöyle Doçka.
Şu anda bayağı bir video spawn var. Aha Jack geldi.
Hey Jack.
Şöyle bakayım emoji yapacaklar mı?
Hey Jack, sende de mi mikrofon yok dostum ya?
Şöyle emoji yapayım.
Bu Jack abi TikTokçu ya. Seviyorum ben bunu.
Bak sen mumya ile devam ediyor.
Bu da mı
Bekle.
Abi yapma yanarsın.
TikTok çekiyor?
<laughs> Yapma yanarsın Erdi abi.
Deneyelim şansımızı.
Dur bakayım.
Aha. Geçmiş olsun.
Abi 900 destansı abi.
Gel bakayım gel.
Çift destansı ama.
Yakınmışız.
En son 900, en son 900 küsürü bir şeydi öyle hatırlıyorum.
Ne yaptı o? Hangi emoji yaptı?
Yakınmışız birbirimize.
Tamam. Gel bakayım Erdi abi.
Ben de bakayım 875 var bende de.
875.
İyi abi Erdi abi yarın kendimizi TikTok'ta görürüz.
<clears throat> Hey Jack, ne olur beni TikTok'a atma dostum bak. Rica ediyorum seni.
Hayır, TikTok atmayacağım zaten. Gel bakayım şöyle ben yavaştan başlayayım. Kanka öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam dostum.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Normalde emoji yapmayacaktım da Doçka yapma yanarsın abi dedi ya. Sırf onun için yapıyorum emojiyi.
<laughs>
<laughs> Harbiden harbiden Jack 900 destansı mı var sende?
Seviyorum ya, takip ediyorum seni.
Parçalanmamış kanka 950.
Ha, ya çift destansı.
Aynen. Çift destansı abi.
Aynen. Net 600.
Abi isteğimi kabul etsene.
Net 600 mü?
Nasıl kankam?
Ha şey de var zaten sende, doğru. Sende şey de var zaten, isim şeyi de var.
İsteğimi kabul etsene abi.
Hey Jack, ben seni nereden hatırlıyorum? Ben seni dur bir dakika bir yerden hatırlayacağım ben seni ya.
Denk gelmişizdir abi illa.
Sen son zamanlarda kimsenin videosuna çıktın mı ya Jack?
Kimin?
Herhangi bir YouTuber'ın videosunda var mıydın sen son zamanlarda?
Vural Üzül.
Tamam, oradan hatırlıyorum seni. Hesabını mı incelemişti senin?
Aynen abi.
Tamam. Tamam, seni diyorum bir yerden hatırlayacağım.
Abi ben kaçıyorum.
Hadi dikkat et kendine kardeşim.
Daha sonradan daha sonradan gelirim yanınıza.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Tamam.
Doçka kankam sana arkadaşlık isteği
Biz buralardayız.
Allah'a emanet ol.
gönderdim.
Eyvallah.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Tamam.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Dikkat edecek kendine.
Eyvallah abim sizden. Evet arkadaşlar, bir o kadar eğlenceli, bir o kadar küfürlü, argolu, terbiyesiz bir şekilde videomuzun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer buraya kadar geldiyseniz abone olup yorum yapmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.